Türkiye'nin 5. Marmara Bölgesi'nin ise en büyük gölü olan İznik Gölü'nde başta yağış yetersizliği olmak üzere çeşitli sebepler nedeniyle yaşanan çekilme halen devam ediyor. Şimdiye dek gölün bazı noktalarında çekilmenin boyutu 400 metreye kadar ulaşırken bu kış yeterli kar yağışının olmamasından dolayı önümüzdeki yaz çekilmenin boyutunun daha da fazla artmasından endişe ediliyor. İznik Gölü'nün hemen yanı başında bir piknik alanı bulunuyor. Bu piknik alanı başta Orhangazi olmak üzere Marmara bölgesinden çok sayıda ziyaretçiyi ağırlıyor. Tabii bu vatandaşlar buraya her geldiklerinde çekilmenin boyutuna şahit oluyorlar ve yaptıkları açıklamalarda üzüntülerini dile getirip yetkililerden İznik Gölü'nün çekilmesiyle mücadele konusunda bir adım atılması gerektiğini söylüyorlar.
İznik Gölü'nün çekilmesiyle ilgili ben çok müzdaribim. 10 yıldır buradayım ben. İlk geldiğim senesi buraya geldiğimde piknik yaptığımda göl neredeyse şuralarda bir yerdeydi. Ve böyle günden güne çekilmesi inanılmaz üzücü bir şey.
Göl ilk geldiğimiz zamanlarda şuradaydı. Su oraya kadardı. Şimdi neredeyse burada geldi ve nereye kadar gidecek meçhul. Herhalde en kritik şey bence sulama konusundaki yetersiz bilgilendirme.
Her ne kadar İznik Gölü'nün çekilmesindeki en büyük sebep yağış yetersizliği olarak gösterilse de yapılan kamuoyu araştırmalarında bu gölden su çeken bazı firmaların da çekilmeye ciddi anlamda etkisi olduğu da öne sürülüyor.
Ya bu gölün suyunu bir fabrika alıyormuş. Amerika'dan gelen bir şirket, isim vermeyeceğim reklam olmasın diye. O şirket sürekli bu suyu bitirdiği için bu su bitiyor ve buradaki doğal yaşam da ölüyor. Yani buradaki balıklar, canlılar, kuşlar, doğal yaşam da ölüyor. Sadece bu suyu çekmekle yani o suyu aldık bir olay bitmiyor. Ve anladığım kadarıyla bu şey hiçbir şekilde devletin önleyemediği bir şey. Çünkü buraya herhalde parayla satılmış bu su, bir şeyler olmuş. Çok üzücü bir şey. Gerçekten doğanın yok olması çok kötü bir şey.
Ben buralıyım. Yaklaşık olarak 2012'den beri de bu gölü görüyorum. Yani bayağı şurada gördüğünüz gibi şu beyaz olan yerler, şu tabelaların olduğu yerlere kadar sular vardı. Hakikaten çok vahim bir şey var. Yani belki mevsimsel etkileri de var. Dünyada kuraklık oluyor ama onun haricinde de biraz sulama ile ilgili sıkıntılar da var. Belki de civardaki fabrikaların da bir etkisi olmuş olabilir, bilemiyorum ama şu anda çok vahim.
Tamam, ben de bir İznikli olarak söylüyorum. Çocukluğum bu göl kenarlarında geçti. Yani gölün kenarında geçti. Şimdi baktığım zaman gerçekten içim acıyor. Neden diyeceksiniz? Yani şuralara kadar, hatta daha fazla su vardı. Ama ne yazık ki aynı şekilde İznik Çakırcalıyım. Çakırca da aynı durumda. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Şu an bulunduğumuz nokta kıyıdan yaklaşık 100 metre kadar bir mesafeye sahip. Arkamda görmüş olduğunuz iskeleye bir zamanlar yolcu feribotu bağlanıyordu. Bizler de şu an o yolcu feribotunun bağlandığı noktadayız. Bu da İznik Gölü'nün ne kadar çok çekildiği gerçeğini gözler önüne sermiş oluyor.
İnanılır gibi değil yani. Ben de hiç kimsenin de bunu ses çıkarmaması da çok enteresan. Ben hiç duymadım şu ana kadar bir tanesi çıkıp da ya bu gölün suyu nereye gidiyor? Burası benim memleketim. Bu gölün suyu nereye gidiyor? Ben ileride çocuğuma torunuma bir göl bırakamayacağım. Onlar büyüdüğü zaman bu göl bitmiş olacak çünkü muhtemelen yani.
Yazın, kışın buradaysa yazın nereye kadar gelecek hiçbir şeyim yok yani. Bence bunun birinin el atması lazım. Hem şey olarak söylüyorum, hem hükümet hem köylüler olarak hem halk olarak. Yoksa çok güzel gölümüz ki ilk 10'da yani Türkiye'nin en büyük ilk 10 gölünden birisi.
2015'te falan 2016'da ben buraların net şu tabelalarda olduğunu biliyordum. Dolayısıyla çok üzücü, Türkiye'nin en büyük dördüncü gölünde bu hale gelmemek lazım. Bununla ilgili yani işte devlet olsun, millet olsun hepimiz üstümüze düşeni yapmamız lazım.